Sen salaksın.
Has peşindeysen neyin şeyiydi lan? Magnum muydu?
Evet.
Magnum. Has peşindeyse.
Ben sana şu an araba mı kazandırdım bunun cevabını vererek peki? Bunun cevabını kazanarak araba kazanırsan bir tur bindim.
Arabaya değil mi?
Sıkıntı yok.
Arabaya desene Kadir. <laughs> Bir de yazdık da.
Ya gel gidelim topu amına koyayım ya. Renekton'u bir de göndeririz.
Niye Kadir sen ne zaman bu kadar yumuşak oldun ya? Nasıl bir değişik?
Ya ana bacı gülecektim de ikimizin de chat bana olmasını istemedim yani, biliyor musun? Bunu mantıklı buldum yani.
Ezik mi oldun Kadir sen böyle?
Sen niye geri geldin buraya yarrağım?
Çünkü biz bottayız kardeşim. Bu kadar basit. Gördün mü? Senin gibi beta mıyım ben? Bak hiçbir şey yazmıyorum. Gene de yazmadan
sike sike gidiyorlardı yani ha.
Gidiyorlar, gördün mü? <laughs> Beta seni.
Tamam Twisted Fate. Neydi lan o adamın adı?
Andrew Tate oğlum, Twisted Fate.
Ben ne ilk Ne de son olacağım.
Şunu da içeri alacağım. Hey.
Dur ben de geleyim, beni de al içeri. At flash amına koyayım, at flash.
Bak bak. Nautilus'u içeri alacağım şimdi birazdan, dur.
Süzülelim.
<laughs> Sikim flash attı. Ulti bile attı amına koyayım.
Bir de umutlandı ya adam böyle bir. Bir an bir geçebilecekmiş gibi umut. <laughs> Çıktı daha <laughs> çıktı öldü. <laughs> Çıktığı gibi öldü adam ya.
Geçip giden çağları
Oh! Bayıldı.
<laughs>
Neredeyim lan ben?
Bezdi adamına koyayım.
Ben neredeyim oğlum?
Şunun içindesin amına koyayım. Atla bez. Şuraya atlasana bir şey.
Oğlum şey... Hayır. Yumurtaya dönüştüm ya, çıkamıyorum da anasını satayım.
Hayatta her istediğin olacak, tamam mı? Ama bir defa ama bir hafta boyunca Big Black Cock zenci seni sikecek ya.
Ha. Asla amına koyayım.
Günde kaç saat?
Her istediğin oğlum.
Günde kaç <laughs> Günde kaç saat?
Ama asla amına koyayım.